CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, "Savaş bir halk sağlığı sorunudur" başlıklı açıklama nedeniyle haklarında dava açılan Türk Tabipleri Birliği'ne destek ziyaretinde bulundu.
Savaş bir sağlık sorunu mu? Evet, bir sağlık sorunudur.
Türk ordusu Afrin Harekatı'na başarıyla devam ederken operasyon karşıtı açıklamalar yapmıştı Türk Tabipleri Birliği. Kılıçdaroğlu, Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi üyelerine bir kez daha sahip çıktı.
Dolayısıyla Türk Tabipler Birliği'nin savaş bir sağlık sorunudur diye bir görüş beyan etmesini son derece doğal buluyoruz. Yargılanma sürecini ise demokrasiye aykırı bir tutum olarak görüyoruz.
Kılıçdaroğlu bunun için doktorların yargılanmasının kabul edilemeyeceğini belirtti.
Savaşla ilgili bir cümle kurdu diye, savaş bir halk sağlığı sorunudur dedi diye doktorları yargılıyorsunuz. Kabul edilecek bir olay değil, bir akıl tutulmasıdır. Ben arkadaşlarım duruşmalar sırasında yanınızda olacaklar. Dolayısıyla biz davanın bir an önce sonuçlanmasını ve Türkiye'nin bu hukuk garabetinden bir an önce çıkmasını arzu ederiz.